19 Mayıs Kurtuluş Günü, haydi haydi yürü ileri, vardı Samsun'a Mustafa
19 Mayıs 1919 bir milletin ayağa kalktığı gündür. Gençlik cesarettir. Çünkü gençlik sorumluluktur. Çünkü gençlik inşa etmektir, geleceği omuzlamaktır. Biz de Kepez Belediyesi olarak işte bu inançla yürüyoruz. O yolu birlikte açıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun ilk adımını atan, bugünü gençlere armağan eden Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını ve vatan için şehit olan arkadaşlarını saygı, sevgi ve özlemle anıyorum. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı büyük bir coşku ve heyecanla kutluyorum. Kutlu olsun. İyi ki varsınız gençler. Gelecek sizlere ve hepinize emanet. Her zaman Atatürk'ün izinde, Cumhuriyetin ışığında kalın. Hepinizi çok seviyorum. İyi bayramlar diliyorum.
Başladı büyük savaş, sen de katıl arkadaş. Durmasın.
Çok güzel. Çok eğleniyoruz.
İlk giriş mükemmeldi. O marşlar falan eşlik ettik biz de. Güzeldi yani.
Etkinlik güzel, gayet hoşumuza gitti. Gençlerin katılabileceği bir yer.
Bayram ruhu %100 yaşatılıyor yani.
Gayet güzel, teşekkür ediyorum Kepez Belediyesi'ne de.
Herkesin 19 Mayıs'ı kutlu olsun.
Kurtuluş günü, haydi, haydi yürü.